S C P dokuz yüz doksan üç Nesne sınıfı güvenli. S C P dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz'te yayımlanmaya başlanan Palyaço Bobble isimli çocuklara eğitim vermeyi amaçlayan bir çizgi film programıdır. Palyaço Bobble her bölümde yeni bir beceri ya da aktivite öğrenir. Programın kemikleşmiş bir kadrosu yoktur ve hikayenin geçtiği ortam her bölümde değişiklik gösterir. Program görüntülendiğinde S C P dokuz yüz doksan üçün paranormal özellikleri ortaya çıkar. on ya da üzeri yaşta izleyen herhangi biri program başladığı anda bilincini kaybeder ve programın sonuna kadar etkisiz halde kalmaya devam eder. Bilinçlerini kaybetmeden önce bıçak saplaması gibi bir baş ağrısı hissettiklerini belirtmişlerdir. S C P dokuz yüz doksan üçü seyretmiş olan on yaşın altındaki çocuklar bölümlerde yamyamlık, cinayet, işkence ve gibi aktivitelerin öğretildiğini bildirmişlerdir. Bu aktivitelerin seyircinin beynine kazınmış olduğu, sürekli seyretmede ise kalıcı psikotik ve şizofrenik semptomlar gösterdiği görülmüştür. S C P dokuz yüz doksan üçün bölümleri şu anda bilinmeyen bir kaynaktan düzenli olarak yayımlanmaktadır. Ancak iki binden bu yana tüm yayınlar Upsilon Beta üç protokolü kullanılarak başarıyla ele geçirilmiş ve halk tarafından görüntülenmesi engellenmiştir. Özel saklama prosedürleri. S C P dokuz yüz doksan üçün tüm yayınları Protokol üçte ayrıntılı olarak açıklandığı üzere engellenecek ve kamudan gizlenecektir. Engellenen tüm yayınlar gelecekte incelenmek üzere kaydedilecek ve saklanacaktır. S C P dokuz yüz doksan üçü seyretmiş olan her kişi on yaşın altında olmalı ve bölüm tanımlandıktan sonra bir A sınıfı amnezyak ile hafızası silinmelidir. S C P dokuz yüz doksan üçün görüntülenmesi üç adet seviye dört personel tarafından onaylanmalıdır. Bazı bölüm içerikleri. Bölüm adı: Bobble'ın Mutfak Sürprizi. Bölüm tipik bir küçük Amerikan kasabasında geçmektedir. Bölümde Palyaço Bobble'ın kasaba sakinlerinden birini kaçırdığı ve ardından evine götürdüğü görülür. Oraya gittiğinde izleyiciyi insan etinin tüketim için nasıl hazırlanacağı konusunda bilgilendirir. Ardından kurbanın derisini yüzüp iç organlarını çıkarıp pişirmeye başlar. Bölüm adı: Bobble Büyükşehir'de.
Bölümün geçtiği mekan büyük bir Amerikan şehri, muhtemelen New York'tur. Bölümde Palyaço Bobble izleyicilere sivrisinek bobini gibi gereçlerden faydalanarak kimseye yakalanmadan yangın çıkarmanın yollarını öğretir. Bölüm sonunda Palyaço Bobble büyük bir binayı ateşe verip ortamdan ayrılır. Kadraj bölüm sona ermeden yanan binada üç dakika daha kalır. Çığlıklar bu süre boyunca duyulabilir. Bölüm adı Bobble ve Sinsi Cumartesi. Mekanın Londra olduğu anlaşılır. Çünkü Big Ben'i içinde barındıran Elizabeth Kulesi görüntüdedir. Bölümün uzun bir kısmında Palyaço Bobble sessizce bir kadını takip etmektedir. Evine vardığında ise ona saldırıp büyük bir kasap bıçağı ile öldürür. Bölümün sonunda Palyaço Bobble kalabalık yerlerde dikkat çekmeden dolaşmanın inceliklerini anlatır. Bölüm adı Bobble gerçeği söküp alır. Bölüm bir savaş esiri kampında geçmektedir. Bölümde Palyaço Bobble tutsak bir askere işkence yapar ve sürekli anlamsız sorular sorar. Sonunda askerin yaralarından öldüğü görülür. Palyaço Bobble daha sonra izleyiciye nasıl acı verici ancak ölümcül olmayan yaralar verileceğinin detaylarını anlatır. Bölüm adı Bobble senden nefret ediyor. Bölüm boş bir odada geçer. Palyaço Bobble odanın bir koltuğuna oturarak hareket etmeden tam otuz dakika boyunca öfkeyle seyirciye bakar. Bölüm adı Sizi, sizi, sizi. Bölümün geçtiği mekan Site in Video Arşiv Odası, yani S C P dokuz yüz doksan üçün kayıtlarının saklandığı yerdir. Bu bölümde Palyaço Bobble öfkeyle çeşitli S C P'lerin hapsedildikleri yerden kaçma yollarını anlatmaktadır. Bobble daha sonra kendisini hapseden araştırmacıların nasıl öldürülebileceğini anlatır. Bu araştırmacıların günlük rutinlerini ve alışkanlıklarını bildiği görülür. Özellikle Doktor In çizgi film versiyonu saat gösterirken Bobble'ın yanından geçer. Kendisine sorulduğundaysa Doktor tam o saatte S C P dokuz yüz doksan üçün arşiv odasının önünden geçtiğini söyler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güvenli de olsa korkunç bazı S C P'ler olabiliyor. Bunun gibi güvenli ama korkunç birkaç S C P daha var. Ama genelde yani yüzde doksan korkunç olanlar Euclid veya Keter. Belki fark etmişsinizdir, bölümler mutlu bir şekilde başlıyor. Ondan sonra sinirlenmeye dönüyor. Son iki bölümde özellikle aşırı sinirli. Bunun sebebi de çizgi filmin yayınlarının bu S C P merkezini kestiğini fark etmesi ve çocuklara ulaşamadığını fark etmesi. Çocuklara ulaşamadığını fark edince agresifleşiyor, sinirleniyor. Ve son bölümde ise aslında ortada somut bir palyaço yok. Ortada palyaço diye bir şey yok. Ama palyaçonun çizgi film versiyonu var. Bu görüntülerin kaydedildiği, saklandığı, daha doğrusu kayıtların saklandığı arşiv odasındaymış gibi bir çizgi film yayınlıyor.
Gene o bilinmeyen yerden gelen. Ve sonra çizgi film versiyonu, yani bunu yakalayan araştırmacılardan bir tanesinin çizgi film versiyonu tam o saatte o odanın önünden geçiyor. Daha sonra o kendisine soruyorlar. Evet, gerçek hayatta da o saatte o odanın önünden geçmiş. Böyle bence ilginç bir S C P'ydi. Bunun gibi somut olmayan yayın türü S C P'ler birkaç tane daha var. Bazısının uzaydan geldiği söyleniyor. Bazısı dünya üzerine ama nereden geldiği bilinmeyen. Bence bu güzel, gizemli S C P'lerden bir tanesiydi. Güvenli olması da en azından S C P kurumunun arada sırada bir şeyler başarabildiğini <laughs> kanıtlıyor. Gerçekten insan düşünüyor, bu S C P kurumu bu kadar parayı nasıl buluyor diye. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Normalde bu haftada röportajlı bir S C P'miz olacaktı ama bir arkadaşta bir sorun çıktı. O yüzden haftaya halletmeyi düşünüyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki S C P'de görüşürüz.